Merhabalar gençler, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hayat, doğal afetlerden hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Yeni video atmıştım. Oh, cehennemde yanıyoruz. Cehennemde yanıyoruz. <laughs> Şey ee, arkadaşlar bu burada doğal afetler gelecek. Sadece dört tane doğal afet. Böyle kum fırtınası, kar fırtınası, sel, tsunami. Tsunami bak. Tsunami gel. Bir insan lafın üzerine gelirmiş <laughs> diyeceğim de. Bu çok uygun bir cümle olmazdı. Evet. Çok uygun bir cümle olmazdı arkadaşlar. Bir insan bir, do, bir afet sözün üzerine gelirmiş. <laughs> Böyle bir afet, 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 afet. Tabii bu afetlerin bir tane yeri de olacak arkadaşlar. İşte böyle. Ben niye buna bir türlü çıkamadım abi? Doğru düzgün çıkmıyorum çünkü. Oğlum çık ya. Bir çıkmıyor. Aa, tsunami geliyor. Ha, tsunami gitti ya. Tsunami. Tsunami gitti. Ha tamam. Tsunami gitti. Oha. Ev yıkıldı. Ev yıkıldı kardeşim. Ev yıkılıyor. Tsunami gitti. Eve ne oluyor oğlum? Git lan. Tsunami git. Oh ev yıkılmış ev. <laughs> Oh evim yıkılmış ev. Ev yıkılmış arkadaşlar. Daha da kurtuluş yok. Allah rahmet eylesin. Sağ olun efendim, sağ olun. Çok iyiydi. <laughs> Çok sıcak tutuyordu bizi. Evet arkadaşlar, ses geliyor. Hiç istemiyorum böyle ses gelmesini. Ama bu ne lan? <laughs> İlk defa duyuyorum bu sesi. Biraz, biraz daha açacağım. Abi ilk defa duyuyorum bu sesi ya. Vallahi ilk defa duyuyorum. Oo, ben yüz, yüz iki kere hayatta kaldım arkadaşlar. Ama burada niye yüz bir geldi? Heh, yüz iki yazdı şimdi. Surf merkezi. Oley. Tabii İngilizcesi var. Hayır. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum ben. Sahil güvenlik oldum. Çocuğum orada top oynama. Çocuğum orada yüzme. Çocuğum orada köpek balığı var. Çocuğum. Havaya bakıyoruz. Kum fırtınası. Hemen yere iniyoruz. İnerken de bayağı... Oğlum niye ben buradan inemiyorum? Duman eser mi? Benim derdim burada güneşlenmek abi. Bakalım ne olacak. İyi.
Meteor düş. Al, oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Al, al, oh, ah. Oğlum ne oluyor? Olmaz. Bloktan yapılmış adam. Delireceğim. Aa. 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 Şeydi. Meteor düşüyordu. Ama şeyler var. Ee, üzerine meteor düşüyordu. Meteor kafamıza düştü. Oh. Oh. Ben çok korkuyorum ama. Oğlum son yeter. Gönder. Gönder. Lan. Elimde meteor var. Oğlum kim sandı lan bana? Oğlum ne? yüz üç kere hayatta kaldım arkadaşlar. yüz üç. yüz üç oldu şimdi hayatta kalma sürem. Bu arada kostümümü yeniledim. Gerçek hayatta ben ee, eskiden sarışındım. Şimdi siyah şeyim. Aa, hapishane en sevdiğim. Oha. İlk başta ben varım. Oley. Koyar. Şimdi arkadaşlar bu dünyada hapse girebiliyorsunuz. Nasıl oluyor? Ben hemen size göstereyim. Ben hemen sana göster. Ben hemen size göstereyim. Didi, didi. Hapishaneye geldim. Kum fırtınası deme ya. Kum fırtınası ne abi? Burada e, dışarıdaki bir kapıya tıkladığında siz kurtulabiliyorsunuz. Evet, azıcık tuvaleteyim. O zaman iyi. Tamam. Aha. Aha. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Oğlum ne bu ya? Ne bu? Hakikaten ne bu ya? Kum fırtınası. Iıı, ben şimdi tişört giyiyorum. Ayın kaçı ya? Kim açtı bunu? Kapım donmuş. Hayır.
Kapım. Kapım da. Arka vay başıma gelenler. Bak kapım donmuş. Yo. Arkadaşlar bu video yirmi dakikalık olacak. Aa, kapım donmuş. Hayır, kapım donmuş. Aa, aa, donmuş olan ne? Yok, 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 yok. Hapishane. Yoksa yüz dört arkadaşlar. yüz dört kere hayatta kaldım. Bakayım. yüz dört olacağım. yüz dört olacağım. Bu adam da elli, elli iki olacak. yüz dört olacağım. elli iki oldu. kırk üç oldu. otuz dört oldu. otuz bir. Yüksek okul. Evet. Okulluyuz biz. Okulluyuz. Yok, bu kadar kişi okuldaysa sınıf kalmaz. Yok. Ben tuvalete gideceğim. Arkadaşlar tuvalete gidiyorum ben. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Arkadaşlar tuvalete erkek, erkekler tuvaletine girdi kız. Hayır, çık lan erkekler tuvaletinden. Ben gittim lan erkekler tuvaletine. Oh. Hapishanede yapamadım arkadaşlar çünkü. Evet arkadaşlar, hapishanede yapamamıştım. O yüzden o yüzden arkadaşlar o yüzden o yüzden o yüzden ee, şimdi ses geliyor. Çünkü çünkü ya arkadaşlar tamam, sinirlenmeye gerek yok, ses gelebilir, tamam tamam tamam. Ölümcül virüs. Ölümcül virüs ve öksürük sesi. Arkadaşlar virüs değil, öksürük sesi nasıl geliyor? Lan bu ne be? Düşman sesi mi? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey mi olur? Adamlar şey yapıyor ya. Gelmeyin yanıma.
On dokuz yapacağım. Gelmeyin ya. Mendil al. Git. Oğlum git mendil alsana. Lan çık lan. Adamlar beni hasta etmeye çalışıyor. Oğlum çıkın bir ya. Oğlum ya. Çıkın. Oğlum, ondan sonra bak. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum ya. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ben mi hastayım ya? Arkadaşlar ben ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Tuvalete git, tuvalete git. Tuvalette öldürmez. Arkadaşlar ben ben saçıyorum galiba virüsü ya. Oğlum ben saçıyorum galiba virüsü. Bir dakika. Arkadaşlar ben saçıyorum virüsü. Oğlum lobiye döndüm. No no no. Yenildin. Al sana. Al sana. <laughs> Al sana. Döveceğiz seni, yenildin çünkü. Oğlum hala kim öksürüyor oğlum? Vallahi onu döveceğim şimdi. Kim öksürüyor? Kim? Kim? Kim öksürüyor? Kim? Arkadaşlar kim öksürüyorsa onu Kemer Parkı. Parka gidiyoruz. O öksürük sesi de hala gelmedi ya. Hala geliyor. Gelmedi ya. Park gidiyormuş. Ben de salıncaklar falan var sandım. Bunu unutmuşum arkadaşlar ben bu dünyayı. Zaten Roblox oynayanlar bunu biliyordur. Ay, ay. Di pa di pa pa di di pa di ba di pa ba di di pa di ba di di pa di ba di di pa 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 pa. Oo, saygılar içinde Roblox karakteri tamam. Hemen üzerine çıkacağım. Acaba ne? İnşallah depremdir. Deprem hiç gelmedi arkadaşlar. Ateş. La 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 la. Arkadaş burada mı çıkar abi? Arkadaş. Şuna çıktı. Ha su su su. Abi bu su da sahteymiş ya. Sahte su bu. Sakın inanmayın bu suya. Sahte su bu. Sahte. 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 Bir dakika, o adamı korumam lazım. O adamı korumam lazım çünkü onun az canı kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar onun az canı kalmış. O... Ağaca çıkayım. Ağaca. Çık üzerimden. Çık. Çık. Aa, ağaçlar. Ağaçları koruyalım. Ağaçları koruyalım. Tuk tuk. Adam ölmüş. Az canı olan adam ölmemiş. Dur seni korumaya geliyorum kardeş. Kardeş seni koruyacağım kardeş. Sen, o, sen benim kardeşimdin artık benim kalleşim oldun. Gel buraya. Ka- kardeşin oldu kalleş. Oh iyi oldu. Oh iyi oldu.
Oley.